Bir konu geldi. Yani sevgili seyirciler de e, hatırlarlar. yirmi sekiz Mayıs, yani seçim gecesi, üstelik Cumhur İttifakı kazandığı halde e, Devlet M H P Genel Başkanı e, Devlet Bahçeli e, önümüzdeki günlerde çok şey değişecek. Umarım Türkiye değişmez demişti. Umarım Türkiye değişmez demişti. O gün hep ben dedim ki ya acaba ne demek istedi Devlet Bahçeli? Yani hani, çünkü yani bir zafer kutlaması var aslında bir taraftan ama umarım Türkiye değişmez demişti. Günümüze geliyoruz. Bakıyorum bir bakan çıkıyor, diyor ki Türkiye'nin nüfusu şöyle artacak, böyle artacak. Ya normalde çok zor ama işte herkes diyor ki sığınmacılarla ilgili bir plan yapılıyor. Sığınmacıların e, nüfusunun e, şu anki Türkiye'nin işte nüfusuna e, eklemesiyle beraber bir nüfus, farklı bir nüfus, farklı bir sosyolojiden, yani değişim diyoruz ya, değişim geliyor diyoruz ya, bu da bak farklı bir olay. Üç, bir de Abdurrahman Dilipak gibi bazı isimlerin son dönemdeki çıkışları. Yani üçü de aslında birbirinden alakasız gibi gözüküyor ama o da on beş Temmuz'la ilgili aslında hükümet biliyordu. dört ay öncesinden biliyordu diyor. Yani bu, bu tarz olayların, hatta daha da ileri gideyim. beş, o da şu, yirmi sekiz Şubat bugün birileri gene başladı Atatürk'ün heykellerini tekmelemeye, yıkmaya, vurmaya. Görüyorum yani. Şimdi yani böyle garip olaylar sanki böyle bir şeyler kaşınıyormuş gibime de geliyor ya. Bak dört tane farklı olay saydım yani size. Garip. Yani istediğinizden başlayabilirsiniz yani. Dilipak konusu var. İşte birçok birçok konu var. Ali abi ne diyorsun?
Alici, Ali'cim yapsın yorumunu.
Evet.
Şimdi e, <clears throat> Ferit, öncelikle e, şunu söylemek istiyorum.
Ben de ondan kopya çekeyim.
Bugün konuşurken yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümünde konuşuyoruz bunu. yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümü. Yaklaşık şu anda sekiz bin kişi izliyor bizi.
Evet, aynen.
üç kanalda ortak yayında, canlı yayında toplam sekiz bin kişi. Çok önemli bir rakam.
İyi bir rakam.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Öyle mi? Maşallah, maşallah.
Bu şunu gösteriyor. sekiz bin kişinin izliyor olmasının anlamını bir darbe meselesi. İki, senin Erdoğan gidiyor diye başlık atman. Ee, insanların ilgisini çekiyor. Önce onu söyleyeyim. Yani sekiz bin kişi gerçekten son zamanlardaki en yüksek oranlardan bir tanesi.
Ben mi?
Ama özellikle bir şey...
Ben mi başlık attım? Ben, ben başlık atamıyorum ya.
Yok yok. Ferit, Ferit, Ferit attı abi.
Ha. Ferit işi biliyor.
Gidiyor değil.
Ferit işi biliyor.
Estağfurullah.
Aferin.
Ferit'in e, Ferit'in manşetleri, Ferit'in manşetleri iş yapıyor abi. Gazetecilik yapıyor Ferit. Manşetini iyi atıyor.
Abi izleyiciler de bunların, bunları izleyicilerden benim pa-, benim pardon istirhamım izleyicilerden şunu.
Mesela şöyle söyleyeyim. Hemen bizim manşet, manşet
Ya ne olursunuz bu konularda anlayışlı olun. Lütfen. Yani tabii biz bir gazetecilik yapıyoruz ya. Elbette dikkat çekici, ilgi çekici başlıklar koyacağız. Ama bunları artık anlamak lazım. Böyle ne biçim başlık bu ya demeyin ne olur ya kimileriniz. Ha, ben ciddiye almıyorum ama Ferit çok genç. Alabilir ciddiye. Moralini bozabilirsiniz.
abi e, mahkemelerin vermiş olduğu kararlar var.
Yapmayın arkadaşlar.
Gazet, gazeteciler abartılı başlık atabilirler konuya dikkat çekebilmek için diye.
Atabilirler ya, bunlar normaldir. Ne olur ne olur yapmayın.
Şimdi ya, biz de şey atmıştık, kendilerine var emekliye yok, yeni bir yirmi sekiz Şubat olur mu diye. Şimdi olay şu abi, öncelikle şunun altını çizmek istiyorum.
Bir kez daha şunu e, net bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'de Erdoğan'ın çevresinde kümelenmiş ve e, ciddi bir şekilde son yirmi yılda, yirmi iki yılda sınıf atlamış ciddi bir toplumsal desteği var. Yani en küçük mahallesindeki en kapıcısından en yukarıdaki bürokratına kadar, en yukarıdaki iş adamına kadar Ferit. Yani yirmi iki yılda müthiş bir sınıf değiştirdiler. Ve aynı zamanda devlete, devlete çok ciddi bir şekilde sahip oldular. Yani nasıl söyleyeyim size? En küçük e, ilkokulun müdürlüğünden, müdür yardımcılığından tutun, yukarıdaki en önemli anayasa mahkemesinin başına kadar söyleyeyim. Yani Türkiye'de Erdoğan'la beraber yol yürümüş olanlar Türkiye tarihindeki en itibarlı sınıf haline döndürdüler. Önce bunu söyleyeyim. Ve şimdi sorunun özü şu. Ama Türkiye bu gelinen noktada da özellikle iki bin on yedi referandumu sonrasında da tek kişilik iktidarın kurulması, kurulmasıyla tek kişilik adama dayalı yönetim sisteminin kurulmasıyla, bunun adı başkanlık sistemi falan değil. Bunun adı otoriter sistem, tek kişiye dayalı otoriter sistem.
Totaliter.
Hukuk, adalet, madalet yok kardeşim. Evrensel ekonomik kararlar falan yok.
Totaliter, totaliter sistem. Ali pardon, totaliter sistem. Otoriterden öte tek kişi totaliter sistem.
Ben otoriter diyorum abi. İkimiz totaliteri de biraz dinci anlayışa dayalı, daha farklı.
Peki, peki canım.
Neyse şimdi onu tartışmayalım abi.
Peki canım.
Yani otoriter ve totaliter diyelim, iki kavramı da iç içe getirelim.
Peki canım.
Mendo abi de ben de e, şey yapmayalım.
Peki canım. Tamam. Tamam canım.
Şimdi olayım şu Ferit. Para bitti. Para asıl olan bu. Yok. Yani millete verebileceğiniz para yok. Onların yaşam standardını yükseltebileceğiniz bir paranız yok. Üretim yok. Üretim yok. Üretimin olmadığı yerde zaten dibi boylarsınız. Ne yaparsanız yapın yani, anlatabiliyor muyum? Mendo abi borç önemli değil diyor. Tabii ki önemli değil. Ama kardeşim üretim olmayınca o borç önemli işte, dönmüyor. Türkiye gibi bir ülke için kırk milyar nedir ki ya? Hikaye bir para. Bak hikaye hikaye ama sorun şu. Sistemin dönüşü milleti merkeze koyan bir anlayışla gitmiyor. Çünkü son yirmi yılda geldikleri nokta merkeze artık kendi siyasi sınıflarını koyuyorlar. Yani en büyük şirketlerinden en küçük bilmem bakkalına kadar böyle bir sistem organize ettiler. Ve bakın hani Mendo abi yirmi birinci yüzyılda darbe olmaz diyor ya. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi sonrasında Türkiye'de bir daha darbeler tarihinin kapandığı söyleniyordu. Ya kaç tane darbe oldu üst üste baksanız şaşırırsınız. Şimdi, şimdi en önemlisini söyleyeceğim.
Ben hiç darbe, ben darbe görmüyorum.
Mısır'a, Mısır'a gidelim. Mursi Genelkurmay Başkanı olarak atadığı Sisi tarafından devrildi. Tekrar söylüyorum. Mursi'nin Genelkurmay Başkanı olarak atadığı Sisi bizzat darbeyi gerçekleştirdi. Şimdi yine başka bir şey söylüyorum.
Ama Sisi, Sisi, Sisi ama Sisi, Sisi devlet, Sisi laik devletten yanaydı yalnız.
Bugün on beş
Sen burada unutamazsın.
abi şimdi geliyorum. Yine bugün
Unutamazsın. Burada, burada geçti o. O geçti. Gitti. Burada bitti o iş.
on beş Temmuz darbesine on beş Temmuz darbesiyle ilgili üst düzey darbenin içerisinde diyeyim. Sönmez Ateş tahmin ediyorum. Yanlış isim söyleyebilirim. Ee, Paşa darbeci olduğunu söylemişti biliyorsunuz. Verdiği ifadede şöyle bir ifade. Dedi ki yüz elli kişiyle bu darbeyi organize ettik. İçinde Hulusi Akar da vardı. MİT müsteşarı da vardı.
Evet ama işte bilmiyorum ne kadar.
Çok ilginç bir şekilde. Şimdi bunu niye? Bugün bugün Ferit ee, bu şey vardı ya, söylesene. Ee, ya
Ne abi?
karıştırıyorum bu e, Erzincan İliç olayını gündeme getiren Sedat Cezayirlioğlu.
Evet.
Mendo abi, hani bu Erzincan'daki İliç'teki e, altın madenindeki kaza, e, o felaketi gündeme getirdi.
Biliyorum. Tabii.
Öncesinde gündeme getiren.
Tutuklanan.
Onu konuk aldım abi. Bugün bana dedi ki dedi ki Ali Bey, yayını Türkiye'den mi yapıyorsunuz, dışarıdan mı yapıyorsunuz dedi. Ya niye öyle soruyor? Dedi ki dışarıdan yapıyorsanız burada çok büyük hukuksuzluklar yaşıyoruz. Belki farkında değilsiniz dedi. Dedim ki hayır, Türkiye'den yapıyorum yayını. Ee, şimdi niye Türkiye'de farklı iddiaları gündeme getirmek bu dönem açısından zor? Ben konuşurken de doksan dokuz kere yutkunduğumu ifade etmek istiyorum Ferit. Çok net söyleyeyim. doksan dokuz kere yutkunuyorum arkadaş. Mendo abi yarın sabah iki, iki ifade vermeye gideceksin değil mi abi?
Evet. İki tane üst üste beşer dakikayla aynı mahkemede. Birisi Cumhurbaşkanı'na sözde hakaret, ötekisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya hakaret.
Tabii şimdi ekranda konuşmak istemiyorum.
Hakaret de ne tahmin et.
Mendo abinin başka sıkıntıları da söz konusu. Yani ekranda paylaşmak istemiyorum izleyicilerimizle. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ya vergi
Bu siyasal iktidar, yani o kocaman imtiyaz kazanmış sınıf, bu iktidarı herhangi bir yöntemle falan terk edip gitmezler kardeşim. Kimse bana hikaye anlatmasın. Bakın kimse hikaye anlatmasın.
Herhangi bir yöntemden kastın abi, herhangi bir yöntemden kastın demokratik bir yöntemden bahsediyorsun yani.
Seçim biçimle de gitmezler Ferit'ciğim. Nedenini söyleyeceğim. Seçimi kazanmak için her türlü yöntemi yaparlar ve yapılıyor da. Türkiye'de Y S K'yı elinde tutan seçim sisteminde elinde kontrollü bir şekilde tutuyor. Yetmez. Muhalefet liderlerini de kontrol ederseniz yetmez.
Adayları da kontrol ederseniz o da yetmez. Medyasını da kontrol ederseniz o da yetmez. Aynı zamanda e, sosyal medyadaki fenomenleri de kontrol ederseniz, yani sivil toplum örgütlerinden tut da her yere kadar kontrol ederseniz seçim meçim vermezsiniz bu topraklarda. Ve iki bin, bakın tekrar söylüyorum, iki bin yediden itibaren iki bin yedi seçimlerine bakılsın. O gün çekilen operasyona bakılsın. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Ve iki bin iki seçimlerinde çekilen operasyona bakılsın, daha iyi anlaşılacak. Daha ileri gidiyorum. yirmi sekiz Şubat'ın yapılış süreciyle birlikte tarihsel olarak kimin önünün açıldığına bakılsın. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak Ferit. Yani kısacası, kısacası buradan millete, yani bizi izleyen yaklaşık sekiz bin kişiye, içinde emekli insanlar da var. Kardeşim bize, ben de emekli olduğum için, Memduh abi de emekli. Bize, mize yaşa, yani daha iyi yaşayalım diye bir para mara vermeyecekler kardeşim. Bize verebilecekleri paraları yok. Kim söylüyor bunu? Erdoğan söylüyor. Erdoğan söylemese de ben söylüyorum, yok zaten böyle bir paraları. Çünkü bize vermeye dayalı bir sistem kurmadılar. Çünkü bize verme, verebilmeleri için sistemi üretime dayalı kurmaları gerekiyordu. Sistemi imara ve ranta dayalı, gasp etmeye dayalı ve kendi yandaşlara on liralık işi yüz liraya vermeye dayalı anlattı. Bugün Sedat Cezayirlioğlu dedi ki, Ali Bey, Erzincan'daki İliç ma-, e, altın madeni iki bin yirmi bir yılında on dokuz nokta iki ton maden çıkardı, altın çıkardı. Memduh abi, on dokuz nokta iki ton. Bununla ilgili olarak dedi ki yetkili organlara gittim, dilekçe verdim. Dedim ki kardeşim bunlar on dokuz nokta iki ton çıkardı da siz de devlet olarak pay alıyorsunuz ya bunlardan. Ne kadar çıkardığıyla ilgili bir denetim mekanizmanız var mı? Dedi ki yetkililer hayır yok.
Aa.
Şirketin beyanına dayalı olarak veriyorlarmış Memduh abi. Şirket derse ki otuz ton çıkardım otuz ton, beş ton çıkardım derse beş ton. Buradan yola çıkarak şimdi neyi anlat? Biliyorsunuz Erzincan İliç'teki altın madeninin ortağı Çalık Holding. Çalık Holding'in altın madenindeki ortaklık payı ne kadar Memduh abi? Yüzde yirmi abi. Yüzde yirmi. Şirketin sermayesi ne kadar e, o a, e, İliç'teki maden oluşturulurken, yani o şirket orada yatırım yaparken elli bin liralık sermaye ile girmiş Çalık.
Kuruluş sermayesi.
İki tane taşeron firması bir T L'lik sermaye ile girmiş. Ne demek istediğimi şimdi başka bir boyutunu anlatacağım. Türkiye'de Madenler de dahil olmak üzere sistem insanlarımızın ve milletin ve devletin yararına işlemiyor. Bir avuç insanın çıkarına dayalı kurulmuş bir talan sistemi var Türkiye'de. Asıl mesele bu. Yoksa Türkiye'nin zenginliği Türkiye'ye yeter. Türkiye'deki insanların refah seviyesini yirmi beş bin dolara çıkartır.
Yok. Evet.
Bak çok net söylüyorum. Türkiye'nin orta sınıfını büyütür.
Çıkıyordu zaten. Gidiyorduk oraya doğru. Tabii.
Bir ülkedeki orta sınıfın büyümesi demek, orada yoksulluk sınırının ve açlık sınırı rakamlarının değişmesi demektir.
Tabii.
Orada konut fiyatları bu kadar absürt olmaz. Ee, o ülkenin topraklarında domates bu kadar yüksek olmaz, hıyar bu kadar yüksek olmaz, temel gıda fiyatları uçmaz. Çünkü gıdaya ihtiyaç duyar hale gelmiş Türkiye. Kısacası Ferit, söyleyeceğim olay şu. Ya bu siyasal iktidar, bak açık net şekilde söylüyorum. Bu siyasal iktidar bir Nisan sonrası Mendo abinin dediği gibi temennileri doğrultusunda, temennisi tırnak içerisinde öyle bir dönüşüm yapar. Ama ben Erdoğan'ın bugünkü geldiği noktada öyle bir temenniye uygun hareket edebileceğini düşünenlerden değilim. Daha ortada Can Atalay kararının nasıl tartışıldığı meselesi. Can Atalay ya somut olarak. Ve şimdi göreceksiniz önümüzdeki bir ay içerisinde bir Mart'tan sonra Türkiye otuz gün boyunca Erdoğan'ın dilinin nasıl sertleştiğinin, bakın nasıl sertleştiğini göreceğiz hep beraber. Çünkü seçim kazanmak istiyor. Çünkü bir Nisan sonrası o hem uluslararası anlamda hem içeriye dönük olarak zaferle, zafer kazanmış bir siyasetçi olarak, başkomutan olarak, devlet başkanı olarak, ümmetin lideri olarak, o terimi kullanmak istemiyorum Ferit. Yani böyle geldi gitti Memduh abi. Ama tek, ya Memduh abi ne kadar kötü abi yutkun yutkun söylemek Allah aşkına ya.
Ali. Ali.
Üç tane söyleyeceğim cümlemi, cümleyi geri çektim abi.
Ali. Hitler, Hitler döneminde Almanların ünlü mizah ustası, mizah sanatçısı Karl Valentin sahneye çıkıyor. Diyor ki ya çok şey söyleyeceğim ama bu gece konuşmak istemiyorum diyor. Sonra duruyor, diyor ki e, herhalde susma hakkımı da kullanabilirim değil mi diyor. <laughs> O, o hale geldik.
Ve susma hakkımı kullanırsam kendime saygısızlık.
Yine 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 orada Karl Valentin direkt dibinde bir adama gidiyor. Elinde bir kağıt, kağıdı veriyor. Diyor ki Arkadaş şu kağıdı diyor oku ve diyor lütfen diyor Hitler'e karşı bana destek ver diyor. Adam kağıdı alıyor. E ama burada bir şey yazmıyor diyor. E onlar anlar diyor. Onlar anlıyor Ali.
Evet.
Herkes her şeyi anlıyor. <chuckles>
Ali abi bak sana mikrofonunu kıs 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 dedim, kısmadın. Bak sesin patlıyor diye kızıyor izleyicilerimiz. Ali abi çok bağırmıyor aslında. Mikrofon çok farkında değil.
Abi kızıyor işte ben, ben bazen böyle yürekten yani e, ciğer, yok ciğerden gelince sesimi tutamıyorum Ferit, dengeyi.
Bağırıyor, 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 bağırıyor diye.
Bir şey.